Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Selam. <laughs> Bir aydır falan video çekmiyorum. Daha başlamadan <laughs> bitirdim. Um, uzun süredir yani bir aydır video çekmememin asıl sebebi o en son bir ayki zamanın sınavıma denk gelmesi. Yani hazırlık sınavım vardı ve bir tık daha ona odaklandım ve sınava girdik. Cart curt üç gün sürdü ve bitti, geçtim hazırlığı da bu arada. Şimdi ondan <laughs> bahsedeceğim. Ee, ve ondan sonra da bir ufak bir tatile gittim. Yani arkadaşımın evinde kalmaya gittim. <laughs> Tatil dediğim bu. Bir on gün falan orada kalınca sonra o kadar sıcak ki Adana, yani şu an adamın sıcaklığını herhangi bir kelimeyle anlatamam size. O yüzden bir tık zorlandım çekmeye ve şu an o motivasyonu bulup çekmeye devam ediyorum kaldım. Yani umarım kaydediyorumdur videoyu şu an. Ediyormuşum. Evet, bu videomda size genel olarak e, üniversitede hazırlık okumanın avantajlarından veya üniversitede hazırlık okumalı mı, okumamalı mı? E, bunlardan bahsedeceğim. Son iki ay online geçtim bildiğiniz gibi virüsten dolayı. E, ben Anadolu Üniversitesi'nde bu sene İngilizce hazırlık okumaya başladım ve dersler başlamadan bir on gün önce falan e, seviye tespit sınavına giriyorsunuz. Yani benim okulumda böyleydi. Muhtemelen diğer okullarda da böyle. Seviye tespit sınavına giriyorsunuz ve yüz soruluk bir sınavdı. İşte reading, e, gramer, vocabulary bilgilerinizi e, ölçen bir test. Speaking yok. Belli puanın üzerine geçerseniz ikinci tura seni, seni çağırıyorlar. O ikinci turda da işte speaking, writing var. Onu da geçerseniz hazırlık okumadan sınıf atlıyorsunuz. Yani hazırlığı atlayıp bölümünüze başlıyorsunuz. Ben geçememiştim <laughs> ikinci tura. Ve e, ilk sınav, yani yeterli puan alamamıştım ve e, B kuruna yerleşmiştim. Yani en iyisi A kuru, sonra B kuru, C ve D. E, ben intermediate falan, intermediate'tim aynen. A da zaten onun diğer üstü, C falan. Bazı arkadaşlarım, üniversite henüz başlamamış arkadaşlarımdan şey duydum mesela, hazırlığın zaman kaybı gibi geldiğini söyleyenler oldu. Ve hani direkt bölüme başlamanın, dört senede bitirmenin daha mantıklı olduğunu söyleyenler oldu ama ben buna katılmıyorum. Çünkü hem hazırlık okuduğunuzda aynı zamanda bölüme başlamadan önce tabii ki doğal olarak daha hafif geçecek. Alt üstü İngilizce yani. Hem şehrinizi tanımış olacaksınız, hem yeni arkadaşlar edineceksiniz, o ortama alışacaksınız, şehri tanıyacaksınız, insanları tanıyacaksınız. Hazırlık bir nevi lise beş gibi. Hani saat dokuzda başlıyor, dörtte bitiyor gibi. Ama bunun büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi hem şehri tanıma açısından hem ekstra bir sene sizin için ve bir tık özgüven de katıyor size. Mesela ben hayatta sunum yapamazdım. Ee, lisede falan çok heyecanlanıyordum yani. Hala heyecanlanıyorum ama Hazırlıkta mesela gidip İngilizce sunum yapıyorsunuz resmen, ne bileyim, veya üç sayfa boyunca bir essay yazmayı öğreniyorsunuz. Bu çok büyük bir şey bence bölüme başlamadan. Şu an üniversite sınav sonuçları açıklandı ve insanlar, arkadaşlarımdan da alt dönemlerden düşünenler var. Ee, işte nereye yazsam, nereye gitsem falan filan diye. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum yani hazırlık okunmasını. Ben bu kitabı almıştım hazırlık sınavı için. Çünkü e, senenin sonunda proficiency sınavına giriyorsunuz. Yani hazırlık atlama sınavı, yeterliliğinizi ölçüyor tamamen. Bir testten oluşuyor ve e, speaking, writing üç parttan oluşuyor. Virüs çıktığı için Mart ayında online eğitime başladık ve e, Nisan, Mayıs ayları online olarak geçti. İngilizce olduğu için İngilizce bol pratik isteyen e, bir şey. Yani bu bir dil, bir ders, bunu ders olarak değil de dil olarak, bir kültür olarak görmek lazım. Çünkü yeni bir kültürü tanıyorsunuz, yeni bir kültürü e, kavramaya çalışıyorsunuz. Yani bu yüzden bunu bir ders olarak, zorunluluk olarak görürseniz kesinlikle İngilizce öğrenmeniz zorlaşıyor. Ee, ne bileyim, bir iletişim aracı olarak görünmesi lazım. Ülke dışına çıktığınız zaman dünyanın hemen hemen her yerinde iletişim kurabileceğiniz bir dil. Ve eğer bu şekilde öğrenmeye çalışırsanız, bu masa başına oturup çalışmaya başladığınız zaman bu düşünceyle çalışırsanız hem sizin için kolaylaşacak hem de bu bir zorluk, bir zahmet haline gelmekten çıkacak. Kitapta işte ilk sayfalarında falan kelimeler var. iki yüz sayfası neredeyse kelime bilgisi. Kelime öğreneceksiniz yani önemli şeylerden birisi kelime. Ve e, yazmak en önemli şeylerden birisi bence. Ben her şeyi yazarım. Hep yazmışım, yazan birisiyim. Matematiğe çalışırken bile gidip yazıyordum her şeyi. Matematik sorularını yazarak çözüyordum. <laughs> Gramerleri, tenseleri, farklı kelimeleri falan, derste işlediğimiz şeyleri, günlük tarih falan da atıyorum mesela hangi tarihte. Yani gidip günü gününe çalışırsanız tabii ki de her şeyde başarılı olursunuz. Okulda ne öğrendiyseniz eve gidip yirmi dakika onu tekrar ettiğiniz zaman bile bu kadar basit yani aslında çalışmak ve geçmek. Ee, bazı insanlar hazırlığa geçen zor olduğunu söylüyor, bıraktıklarını söylüyorlar ama yani sınava bir ay kala oturup İngilizce tabii ki çalışılmaz. Böyle çalışırsan da tabii ki. O yüzden her şeyde olduğu gibi dil öğrenme sürecinde de mutlaka e, süreklilik ve e, disiplin gerek, gerekiyor. Hazırlık okumak böyle. Tamamen kayıp olarak veya zaman kaybı olarak değil de ekstra bir sene, ekstra kazanılmış bir sene olarak düşün. Hem yeni bir şehri tanımak, yeni arkadaşlar edinmek, ev fiyatlarından, yurt fiyatlarından haberdar olmak. Ha bu arada apart, Eskişehir'deki apart arkadaşımla da eve çıktık ve geçtiğimiz hafta eşyalar almaya gittik. Bu yüzden aslında oraya video çekecektim ama şu an kimse gidip iki yüz aboneli birisinin evinin nasıl olduğunu merak etmeyeceğini etmez diye düşündüm. <laughs> Bu yüzden çekmemeye <laughs> karar verdim. <laughs> İsteyen olursa ev turu falan, cart curt evi de gösterebilirim. Bölüme başlamadan bile birçok arkadaş edindim ve etrafı tanıdım. Genel olarak şehir hakkında bilgi sahibi olduğum birçok yere gittim. Hala gitmediğim yerler var. Tabii bu üniversiteye göre değişir. Galatasaray Üniversitesi'nde Fransızca hazırlık var. Eğer Fransızca öğrenmek istiyorsanız veya Galatasaray Üniversitesi'nde okumak istiyorsanız. Şu an çok saçma konuşuyorum. Buraya koymam galiba. <laughs> Proficiency sınavına da Temmuz'un başına girdim. Yani Temmuz ayında oldu bizim sınavımız ve e, online oldu dediğim gibi. İlk e, kırk soruluk bir test kısmı vardı. E, bu online sistem üzerinden yaptılar. Sonra writing ve speaking kısmını da yine online yaptık. Speaking kısmını e, bazı okullarda online yapmışlar birebir ama biz video çekip YouTube'a yükleme şeklinde yaptık. Yani ben İngilizce videomu çektim. Bir beş dakikalık bir konuşma hazırladım. Onu YouTube'a yükledim ve e, YouTube linkini de e, okulun sitesine attım. Hocalar öyle kontrol etti. Essay de yine belli bir e, süre aralığı, bir saat gibi bir süre verilmişti. Ve o bir saat içerisinde dört yüz kelimelik belli bir konu veriyorlar o an ve o konuyu anlayıp okuyup essay yazıyorsunuz. Böyleydi. Yani hem örgün olarak da okula gidip gelmeli olarak da hazırlığı tecrübe ettik. Hem de online sistemin nasıl olduğunu da tecrübe ettik. Ayrı bir avantajı oldu bence. Kaç dakika oldu acaba şu an? Umarım boş yapmamışımdır fazla. Ee, genel olarak çok uzun bir video çekmek istemedim. Çünkü ben çok uzun videoları izleyemiyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Daha fazla da bu konular hakkında video çekmek istiyorum bu tercih süreçlerinden dolayı. O yüzden önümüzdeki yirmi gün içerisinde falan bu tarz videolar atmayı planlıyorum. Ee, bu tarz videoları da görmek için abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Maske takın. Bu kadar. Bye bye.